Herkese merhabalar.
Merhaba.
Yine biz. Önce şu saçım nasıl gözüküyor onu. Ben bir saçım
Bugün anneme güzel bir makyaj yapıyoruz. Böylelikle bir allık süreyim. Annem gelince söyleyeyim. Anne, biz arkadaşlarla ne yaptık biliyor musunuz anne?
Ne yaptınız?
Az önce allık sürdük.
Bugün AYSİMA bana makyaj yapacak.
<laughs> Evet. Anneme.
Sonunda o çok istediği makyaj videosunu.
Verelim elle, verelim elle. Tamamdır.
Ama sen kameranın önüne geçiyorsun.
Hı, tamam. Şimdi önce neyden başlayalım?
Aysima'nın yaptığı makyajla da markete gideceğim. <laughs> Ona göre güzel bir makyaj yapar mısın lütfen?
Tamam tamam. Ama şu şunlardan sürmeyeyim, çok kötü oluyor.
Olmaz işte. A'dan Z'ye bütün makyajı yapman gerekiyor. Önce neyle başlıyorsun?
Ama öyle iğrenç yaparım seni.
Hayır ama işte öyle markete gideceğim.
<laughs>
Dil olurum bak. Şurada uçuğum var bu arada. Oraya sürme.
Tamam. <laughs> Hmm, şey sert ya.
Benim de o zaman nemlendir önce.
Bu da renk çıkarıyor bu arada hemen.
<laughs> Acaba neden beni resim yapar gibi, makyaj yapar gibi yap? <laughs>
<laughs> Burayı silersin. Ama gel.
Bir yandan da kendime bakayım.
Anne.
Hmm.
Bundan sürmesem.
Tamam.
Yoksa
Sen niye ağzını açıyorsun?
<laughs> Çünkü çok güzel oluyor.
<laughs>
Anne ben bunu hiç açamadım ya. Bunu neremize sürüyoruz?
Bu daha henüz açılmadı. Bu bronzer. Bu böyle allı, yani vücudun kemikli yerlerine sürüyorsun.
Hı.
Süreceğim mi?
Süreceğim.
Eyvallah olsun. Açamıyorum.
Ama bundan ben bunu sürmüştüm.
Tamam, açmıyorum o zaman. Ama yani highlighter tamam. Bir daha sürmüyorum ben.
Neremize? Nereye sürülüyor?
Yüze.
<laughs> Kediler de makyaj yapacakmış.
<laughs>
<laughs>
Yani.
Evet arkadaşlar, şimdi gözaltı kapat.
Ben de kızımın saçını şöyle toparlayayım.
Anne ama.
Yüzü gözüksün.
Anne ama. Şimdi gözaltı kapatıcıyı sürüyoruz arkadaşlar.
Gözümün altı yanağıma taşınmış. <laughs>
<laughs>
Kızım martı mısın sen?
Ben o yeni gelen kedinin taklidini yapıyorum.
Allah Allah. <laughs>
<laughs>
O kedi de kendini martı zannediyor.
Hayır, kendini şey zannediyor.
Bir sesin çıksın değil mi?
Evet yani.
Kedi dediğim miyavdır.
<laughs>
Nedir yani?
O nedir ya?
İlginç. Kendine gel sen kedisin.
<laughs> Aslında başka bir allık var ama bunu yeni aldı anne. Bir de bunu hiç çıkarmadım.
Bunun açılmıyor ya. Niye böyle zor açılıyor? Buradan makyaj malzemesi üreticilerine sesleniyorum. Bunları biraz daha açılabilir yapabilir misiniz lütfen?
Evet yani ben bakın ben az önce açamadım. Bunu da birazcık açılmak için yapar mısınız?
Senin açamaman iyi. Senin açamaman iyi de ben de açamıyorum. Sorun orada.
Sorun orada. <laughs>
Bu ses neydi?
Kediler tırmanıyor.
Ne istiyor onlar da anlamıyorum ki. Karınlar suları bitmiş olabilir mi?
Evet.
Hiç dikkat etmiyorsun bak sularına.
Ne? <laughs>
Şaheser. O dudak kalemi. İlk önce fondöten sürülmüyor muydu? Gittin allık. Şimdi allığın üstüne güzel o fondöteni de yapıştır. Ah!
Yapıştır. <laughs> Fondöten. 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 Fondöten.
<laughs>
<laughs>
Kız yeni yerim kızının orijini yerim. Ay bana güncelleme geldi. Normalde kamera kapalıyken yapıyorum bunları ama. Aysima'yı sevme krizim gelirse o anda nerede olursa olsun fark etmiyorum. Bir keresinde minibüste gelmişti, hatırlıyor musun? Can kaynadı.
Evet.
Aysima'yı bir seviyorum ki parçalayarak. Minibüsteki herkes bize bakmış.
<laughs> Bunun sesini ben çok seviyorum. Pıt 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 pıt.
<laughs> Bence daha fondöteni yedirmedi.
Tamam. <laughs>
Tamam mı sence de? Ayna da yok, göremiyorum.
Tamam.
AYSİMA! Markete gideceğim böyle diye bilerek yapıyorsun. Susar!
Sus.
İkisi böyle üst üste çıkıp acaba kulptan açmaya mı çalışıyorlar?
Ben bilmiyorum.
Senin kedilerin yapar yani, neler öğrettiysen.
<laughs>
Ne var burada ya? Yemek yediniz ya.
Hem de salam yediler en sevdikleri şey. Tamam. Yap. Ay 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 ay.
Ha?
Bu da minicik bir fırçaya.
Hı hı.
<laughs> Anne, bu nasıl bir anlık böyle?
AYSİMA Allah aşkına ne yaptın ya?
<laughs>
Elle <laughs> bir de böyle bıcırla. Tam sonra elimize yediririz. Tamam, her neyse.
Annem kayboldu. Bunu da bundan sürüyor. <laughs> Bir de böyle böyle yapmıştım. <laughs> Şimdi far sürüyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hangisinden sürelim anneciğim? Sen tercih et. Bundan.
Pembe tonlarında olsun bari.
Tamam.
Tamam.
Pembe tonu çok kullanılmış. Birazcık. Tamamdır. Far işi bitti. Hmm. Şimdi bundan mı sürelim?
Ben bilmem.
<laughs>
Güzel olmuş mu?
Olmuş.
Güzel olmuş mu?
Olmuş.
<laughs>
Bitmedi mi daha?
Başka ne var?
Daha ne sürebiliriz? Bu ne acaba? Lavanta yağı. Tamam yani you know. Oje, ha no no no, hayır. Hayır, kesinlikle oje istemiyorum. No.
Evet. Şimdi
I don't know.
ben de sürelim.
Krem ilk başta sürülürdü ama neyse.
Ben sürelim.
Sakın evde denemeyin. Ne makyajı?
Günlük makyaj.
Günlük makyaj.
Evet.
Tamam.
Yok, sabah başlasın.
Sabah makyajı.
<laughs> Sürülüyor bu yüzüm.
Yüze. Ve bunu makyaja başlamadan önce sürmen lazımdı ki ben sana dipnot geçtim ama sen beni duymadın.
<laughs>
Neyse hadi, yapacak bir şey yok.
Anlasın.
Tamam.
Ve çenene. <laughs> Çenen de sus.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Benim mi çenem susmuyor?
Baba. <laughs> Benim babam öyle diyor. Ben çok konuşunca. Aa, çenem nereye düşmüş?
Senin çenen nerede, tuvalete mi düştü? Ağza bak. Arada bir kameraya bak da yüzünü görsünler. <laughs>
<laughs>
Three, two.
Ağza bakar mısın? Bana krem sürüyormuş gibi.
Böyle yapıyorum sürerken.
<laughs> Ağzını yerim senin.
Anne şu an videodayız.
Biliyorum. Ne yapayım, dayanamıyorum. Ben bugün seni az mı öpmüşüm? Seni bugün ben az mı öpmüşüm acaba? Bitti mi?
Hayır.
Şimdi de markete gidelim hadi.
Aysima'nın yaptığı bu makyaj ile markete gideceğim.
Hadi gel gidelim o zaman.
Hadi gel gidelim.
Hadi gelin gidelim arkadaşlar.
Sen söyle.
Şöyle düşün.
Arkadaşlar anneme benim yaptığım makyajla anneme markete geldik şu an. Ay. Anne iki evdeki kedileri alalım. Alalım mı?
Hmm.
Anne. Ya sana baktılar.
Hafta sonundan merhabalar.
Merhaba. Bugün ormana gidiyoruz. Çok güzel olacak orman. <laughs>
Babamız da geldi.
Ne olmuş?
Evet.
Hadi bugün hafta sonunu birlikte geçirelim.
Evet. Herhalde ormana yaklaştık birazcık. Herhalde e, on dakika falan kaldı gitmemize. Mükemmel olacak. Mük olacak. Mük.
Mük.
Mük. Evet. Ormanlara geldik.
Eskiden ne güzeldi ya. Gelip gelip yapıyorduk akşam.
Evet ya.
Evet.
Ne kadar abi? Niye? Yüz değil miydi ya? Araba büyük diye mi?
Büyük araba üç yüz lira zaten de sen iki kişisin.
<laughs> İki kişiyiz. yüz, yüz vermiştik.
Piknik yapacağımız ormana geldik.
Evet.
İki, bir iki ay önce.
Oh oh oh. Yarasın bana. Yarasın bana. <laughs>
Afiyet olsun sana. Evet, şöyle bir yere geldik.
Böyle bir yere geldik. Her zaman buraya geliyoruz.
Şurası iyi.
Evet ya. Evet.
İyi.
Evet. Burası iyi.
Hı.
Hadi gel anne.
Bakalım mangal yanıyor mu?
Evet, mangalımız var.
Tuz atmışlar, söndürmüşler. Beğendin mi burayı?
Evet, çok beğendim. Buraya bir kere Eda yengem, dayım, sen, ben, babam gelmiştik.
Hmm, sandalye kapmaca oyunu oynamıştık.
Evet, biliyorsunuz. Kameraya diyor.
Merhaba arkadaşlar. Biz babamla şu an odun koyuyoruz. Bizi çok izlemişsiniz. Belli. Annem de gitti bir şeyler koyuyor. Anne sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun orada? Neyse. O. Anne sen orada ne yapıyorsun? Baba. Ben en iyisi. Anne biz mi kokuttuk burayı güzel?
Çakma taşı.
Bu sahipli bir şey yapmadı.
Evet, o daha yavru ama.
Hayır yavrum. Sevsek bir şey yapar mı acaba? Hoş! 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 Umurumda bile değil ya. Babam nerede şu an? Hoş!
Tamam gidiyor.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen bunu yapmak için mi orman orman diye tutturdun? Evet. Aşkım çok acıktım. Paintball turnuvası var. Biz de planlar yapıyoruz. Heh. Bilmiyorum.
Arkadaşlar gözlerim çok yanıyor.
Uğur Bey.
Evet.
Acım.
Açsınız.
Acım. <laughs>
Anne beni göster.
Ya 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 ya. Hava karardı ya, artık güzel çıkmıyor. Kapatıyorum. Oy, oy, gözüm duman doldu ya.
Arkadaşlar ben annemden gizli kamerayı aldım. Şimdi çekiyorum. Şöyle araba burada. Arabaya şöyle park ettik. Of, birazcık saklanalım. Uf, ağacın arkasına saklandım. Şimdi söyleyeceğiz. Anne, biz senden gizli kamerayı aldık.
Sizi gidi.
<laughs> Arkadaşlar orada yeşil bir orman var. Acaba orası nereye açılıyor? Gidip baksam diyorum ama buradan da ayrılamam geri. Bulamam. O yüzden sonra annemlerle birlikte gideriz. İşte böyle. <laughs> Semaver yakıyor. Böyle iyice yaklaşalım.
Bir sonraki günden herkese merhabalar. <laughs> Biz Maltepe'ye geldik. Mangalın devamını çekemedik. Bir büyük bir yağmura kapıldık arkadaşlar.
Arabanın içinde yedik.
Evet, arabanın içinde yedik. Şimdi Bubble Tea'ye gidiyoruz.
Bu nasıl ağlamak ya? Ya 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 ya.
Evet ya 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 ya. Geç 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 geç, yavaş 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 yavaş. Tamam, Bubble Tea'ye geldik. Bubble tea, bubble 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 tea, bubble bubble bubble.
Babito.
<laughs> Aa, anne bak kanatlardan. Kanat. Tamam, içeceğim bitti.
Gel artık.
Merhaba. Biz Bubble Tea'ye geldik.
E, mangal videomuz biraz yarım kalmış gibi olmuş olabilir. Çünkü <laughs> başımıza bir şey geldi.
Evet, başımıza büyük bir yağmur açıldı. Çok komik.
Tam mangala otururken yağmur bir başladı. Arabanın içine zor attık kendimizi.
Evet. Arabanın içinde de bır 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 bır.
Aynen. Ondan sonra
Neyse ki, neyse ki araba büyük araba yani.
evet.
Şeydeki
Hangi rengini istemişti?
pembe.
Pembe olandan.
Evet, ben pembeyi çok seviyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Ana aynı ayıcıktan bir tane daha mı var?
Hani?
Bak şeyde gördüğümüz ayıcıktan aynısı var.
Evet.
Anahtar. Çok sevmiştim.
Senin bu ayıcıklarla derdin ne? Peki.
<laughs> Seviyorum.
Bebeğini de aldı yanına.
Benim olmazsa olmazım çocuğum. Kızım merhaba de. Merhaba.
Bu, bu. Evet, AYSİMA şöyle bir makaron tercih etti. Yanında da onunla uyumlu olsun diye bunu ejder meyvesi tercih etti. Çubuğun da çok şeymiş AYSİMA. Heh. Şu da benim
Tadıma bakın.
olmazsa olmazım çayı.
Çayı.
Evet. Kişnerle şimdi tadım yapıyoruz. Beğenecek miyiz?
Hmm, mükemmel.
Ejder meyvesi nasıl?
Mükemmel. Şimdi makaronumun tadına bakıyorum arkadaşlar.
Makaronuna bak.
Pink bubble.
Aa, içinde ne var bunun?
Makaronun nasıl? Bubble. Adı üstünde. Makaronunu nasıl buldun?
Mükemmel. Diğer makaronlardan daha da güzel değil mi bu?
Güzel mi?
Diğer makaron.
Beğendin mi? Şöyle şuradan minicik bir parça alayım. Hmm, bayağı taze. Çok güzelmiş.
Nasıl buldum anneciğim? Makaronumu.
<laughs> Çok güzelmiş, taze. Ya işte mangal maceramız öyle oldu arkadaşlar. Bir yanda yağmur bastırdı, bir yanda hava karardı. Bir an önce toparlandık, arabanın içinde yedik falan. Çekimi devam ettiremedik.
Hayır,
Aysima şaka mı? Aysima, kafeye ne kadar uyumlu olduğunu görmek ister misin? Sanki özellikle giyinmiş gibi. Duvara bak hemen. Şuraya bak, duvara bak. Üzerine bak. <laughs> Sen yoksa buraya geleceğini biliyor muydun da böyle giyindin?
Yok.
Nasıl böyle bir tesadüf olabilir?
Bilmiyorum.
Kafenin konsepti unicornluymuş. Aysima da bugün üzerine unicorn giyinmiş ve tamamen tesadüf. Değil mi?
Evet.
Makaron seviyor musun sen? Ben makaron pek sevmiyorum. Bir türlü de sevemedim.
Makaron seviyorum. Seviyorum tabii.
Nesini beğeniyorsun mesela? İçindekini mi, dışını mı?
İçini de ve dışını da seviyorum. İkisini birden seviyorum.